Merhaba arkadaşlar, bugün size cümlenin ögeleri konusunu anlatacağım. Biz cümlenin ögelerini iki ana kısma ayırıyoruz. Birincisi temel ögeler, ikincisi de yardımcı ögeler. Temel ögeler yüklem ve özne, yardımcı ögeler nesne, yer tamlayıcısı, diğer ismiyle dolaylı tümleç, üçüncüsü de zarf tümleci ya da zarf tamlayıcısı olmak üzere. Şimdi tek tek başlayacağız. Temel ögeler yüklemden başlıyoruz. Yüklem cümlede iş, oluş, hareket bildiren sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Cümlede ilk bulunan ögedir. Ee, diğer ögeleri bulmak için de tüm sorular yükleme sorulur. Fiiller kip ya da kişi eki alarak yüklem olurlar. İsim veya isim soylu sözcükler ise ek fiil alarak yüklem olurlar. Ee, bir cümlede birden fazla yüklem bulunabilir. Yüklem cümlenin başında, ortasında ya da sonunda olabiliyor. Yüklem sözcük grubundan da oluşabilir. Şimdi birkaç tane örnek cümlemiz var burada. Onlar üzerinden bakalım. Mehmet çok hızlı koşuyor. Bu cümlenin yüklemi koşuyor. Koşmak fiili e, kip ve kişi eki almış. Mehmet iyi bir koşucuydu dediğimizde bu cümlenin yüklemi koşucuydu. Burada da isim e, ek fiil eki alarak yüklem olmuş. Çok yoruldum, yatıp dinleneceğim cümlesinde iki tane yüklemimiz var. Birinci yüklemimiz yoruldum, diğer yüklemimiz de dinleneceğim. Dün sabah okulda görmüştüm Derya'yı. Bu cümlenin yüklemi de görmüştüm. Az önce söylediğim gibi yüklem her zaman sonda bulunmuyordu. Cümlenin başında ya da ortasında bulunabiliyordu. Burada yüklem cümlenin ortasında bulunuyor. Arabayı ağacın arkasına park etti. Bu cümlenin yüklemi de park etti. E, birleşik fiildir, ayıramayız. Gelelim ikinci ögemiz özneye. Özne ise cümlede bildirilen işi yapan kişi veya varlıktır. Biz özneyi bulmak için yükleme kim ya da ne sorularını soruyoruz. Ee, bizim iki çeşit öznemiz var. Gerçek özne ve sözde özne. Gerçek özneyi de iki kısma ayırıyoruz. Açık özne ya da gizli özne olarak. Açık özne cümlede açıkça yazılan öznedir. E, gizli özne ise cümlede açıkça yazılı olmayan, ben yüklemdeki kip veya kişi ekinden e, anladığım özne de gizli özne oluyor. Örneklerimize bakalım. Neslihan Hanım gazete okur. Bu cümlenin yüklemi okur. Ben e, özneyi bulmak için kim ya da ne sorusunu soruyordum. Okuyan kim dediğimde Neslihan Hanım burada e, açık özne oluyor. Çünkü kelime olarak cümlede açıkça yer almış. Diğer cümleye bakalım. Gazetesini sabahları okur. Yine bu cümlenin yüklemi okur. Okuyan kim? Cümlede açıkça yer almamış ama ben yüklemdeki kişi ekine baktığımda okuyan o oluyor ve gizli öznemiz oluyor.
Gelelim ikinci özne, sözde özneye. Sözde öznede e, yüklemin bildirdiği işin kim tarafından yapıldığı belli olmayan, cümlelerde yapılan işten etkilenen öge de sözde özne oluyor. Davetiyeler ilgililere yollandı. Bu cümlenin yüklemi yollandı. E, kim tarafından yollandığı belli mi? Hayır değil. Peki yollanan ne? Davetiyeler. Davetiyeler burada sözde özne olacak. Buraya da bir uyarı düştüm. E, nokta nokta tarafından ya da nokta nokta ca kalıpları öznenin türünü değiştirmez. Yani bu kalıplar olsa bile burada özne yine sözde özne oluyor. Halk yetkililerce bilgilendirildi. Bilgilendirildi yüklem. E, kim tarafından bilgilendirilmiş? Yetkililerce. Peki bilgilendirilen kim? Halk. Halk burada yine sözde özne oluyor. Suçlular polis tarafından tutuklandı. Tutuklandı yüklem. Tutuklanan kim? Suçlular. Suçlular da burada aynı şekilde sözde özne oluyor. Gelelim yardımcı ögelere. Yardımcı ögelerden birincisi nesne. E, nesne öznenin yaptığı işten etkilenen varlıktır. Biz nesneleri de ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Belirtili nesne yükleme sorulan neyi ya da kimi sorularına cevap veriyor. Belirtili nesne olan sözcük belirtme hal ekini yani i ekini alıyor. Babam ağaçları suluyor cümlesinde ilk önce yüklem buluyoruz. Suluyor yüklem. Daha sonra özneyi buluyoruz. Sulayan kim? Babam. Gerçek özne. Neyi suluyor? Ağaçları. Neyi sorusunu sorduğum için ne oluyor? Belirtili nesne.